Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl peygamber olarak ashabının içinde kaldı. Bu 23 yılın ilk 13 senesinde Kur'an-ı Kerim'in tamamı inmedi belki de çok az indi. Daha sonraki Bakara suresi gibi, Ali İmran suresi gibi büyük sureler daha sonra Medine-i Münevvere'de indi. Belki de Kur'an-ı Kerim'in tamamına yakını yani 22 sene gibi bir zamanda indi. Buna rağmen ashab-ı kiramı yüzde yüz Kur'an adamları, kafaları Kur'an, hayatları Kur'an, hareketleri Kur'an, konuşmaları Kur'an Hale nasıl getirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani tamamen Kur'an eğitimine sabahtan akşama kadar ayrılacak olsa hayatları başka bir cihada gitmeseler, ziraatle uğraşmasalar, düşmanlar olmasa belki olur bizim mantığımıza göre. Halbuki düşmanlarla savaştılar. Aylarca süren gezilere gittiler, umreye gittiler. Yani evlerinde mescitte oturan insanlar da değillerdi buna rağmen yolda ayet indi, cihat esnasında ayet indi, gece geldiler. Yatsı namazına baklar ayet indi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabahleyin geldi bu gece bana ayet indi dedi. Böyle ortada bir kitap takip edecekleri bir dosya şeklinde de Kur'an-ı Kerim yok ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine kavuştuğunda Kur'an düşünen, Kur'an konuşan, Kur'an hareketi yapan, Kur'an'a hayat feda eden bir nesil çıktı ortaya. Kur'an kursları da yoktu. Ashab-ı Suffa'da geçici eğitim görüyordu. O da bilemedin 150 kişi, 200 kişi oluyor veya olmuyorlardı. Bu nedenle biz dönüp geri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar kısa zamanda böyle çoğu da yaşlı başlı insanlar yani çocuk değiller ki eğitimi aldı onları olacak. İşlerinde, güçlerinde ve savaşlara gidip gelen insanları nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'la içli dışlı yaptığı Kur'an konuşan, Kur'an gören, Kur'an düşünen insan haline getirdi. Bunu çözmeye çalışırken karşımıza çıkan ilk sebep ya da ilk zemin diyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı Mekke'nin, Medine'nin veya sahabenin gittiği, kendisinin gezdiği her neresi varsa oranın, hangi zaman varsa o zamanın kitabı haline getirdi. Sabahleyin Kur'an kursuna göndermedi çocuklarını. 24 saat nerede nefes alıyorlarsa orası onlar için Kur'an medresesi oldu. O zaman Kur'an zamanı oldu. Dolayısıyla şu saatten şu saate kadar değil, nefes aldıkça Kur'an'la meşgul oldular. Birincisi bu. İkincisi, kendisi de örnek olarak bundan sonra iman eden, Müslüman olan herkes Kur'an-ı Kerim'e kendisini bağlayacak. Kur'an adamı olacak. Başka türlü Müslüman olamazsın. Allah'a iman ettim demek bir ucu Allah'ın elinde olan bir ipe benzeyen Kur'an'ın bir ucundan da sen tutacaksın demektir. Yani Müslümanlık normal kendi sistemine göre yaşıyorsun. Öleler, öğlence insanlar Kur'an okuyorsun ya da Cuma akşamları Yasin okuyorsun bir din değil. Nefes alıyor musun? Bu Kur'an'la olacak. Yiyor musun? Kur'an'la olacak. Uyuyor musun? Kur'an'la olacak türünden eğitim verdi. Bunun da örneği kendisi oldu örneği de kendisi olduğu için ciddi bir şekilde etkisi oldu. Üçüncü olarak diyoruz ki bir ümmet kurmak, bir nesil yetiştirmek için geldiğini, onları da yeni bir nesil olarak ortaya çıkardığını söylerken ölçü olarak Kur'an'ı kullandı. Evlilik mi? Kur'an'a göre olacak dedi ticaret mi Kur'an'a göre olacak dedi. Dolayısıyla ashab kiram baktılar ki biz ne yaparsak ya Kur'an'a göre yapacağız ya da cahiliyeden kurtulmuş olmayacağız. Bu yeni neslin kaynağı, ana ruhu, enerjisi olarak Kur'an-ı Kerim'in yer bulmasını sağladı. Dördüncü olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara Kur'an-ı Kerim okudu siz de okuyun dedi. Ve Kur'an-ı Kerim okumayı dil kullanmak, sözlü hayatı aktif hale getirmek, sözel bir hayat yaşamak olarak gösterdi. Bunun da sevabını tarif etti. Kur'an okuyana şu kadar sevap var dedi. İnsanlar niçin namaz kılıyorlarsa onun için de Kur'an okudular. Ramazan'ın da orucu niye tutuyorlardıysa Kur'an'ı da onun için okudular. Çünkü sevap kazanmaları lazımdı. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin beşinci yaptığı şey, izlediği politika, onlara yani bir evlilik, bir ahiret, bir cennet muhabbeti yapacağı zaman, bir olay olduğu zaman, eski toplumlardan bir şey konuşulduğu zaman, yenilenmiş günlük olmayan fırsatları hep Kur'an üzerinden değerlendirdi. Bir yanlış iş yapıldığında, e, Allah-u Teala buyuruyor ya Musa'ya da Eziyet etmişti ümmeti dedi. Hep Kur'an'la çok böyle direkt hatırlanmayacak konuları da gündeme getiren bir hareketlilik sağladı. Altıncı olarak sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an'dan belli yerleri özellikle öne çıkardı. Fatiha suresini çok öne çıkardı. Bakara suresinin son iki ayetini yatmadan önce okuyun dedi. Falak nas İhlas surelerini öne çıkardı. Mülk suresini öne çıkardı. Tamamına kavuşamayanların, mesela Fatiha suresi ile hayat bulmasını sağladı. Mesela İhlas suresini çok övdüğü için sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabinin biri namazın her rekatında İhlas okumaya başladı. Hatta getirilip ya Resulallah bu adam sadece İhlas okuyor denince niye böyle yapıyorsun sormuş Çok hoşuma gidiyor ya Resulallah, çok seviyorum Rabbimi övmeyi diyor. Çünkü bunu peygamberden öğrenmiş. Yedinci bir özellik de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beş vakit namazda Fatiha'sız ve Kur'ansız namaz olmaz deyince her gün beş defa Kur'an okumak. Biz ona zamm-i sure diyoruz. Yani doğru da bu. Ama ashab-ı kiram namazım için Kur'an diye anlıyordu bunu. Namazla beraber gün Kur'an'da hatıralarına girmiş oldu ve canlanmış oldu. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme birisi geldiğinde, bunu da bir 8. sebep olarak sayabiliriz, ona ne yapacağım ben şimdi Müslüman oldum diyor, hemen Ashab-ı Suffa'da ona bir yer ayarlıyor, buna Kur'an öğretin diyor. Tamam ya Resulullah bu namaz kılacak kadar işte birkaç sure öğrendi deyince tamam şimdi gidebilirsin diyor. Yani ilk can suyu olarak hep Kur'an-ı Kerim veriyor. Burada bir dokuzuncu madde olarak da diyoruz ki, insanlara Allah'a yaklaşmak istiyorsanız eğer Kur'an'dan başka Allah'a yaklaşacağınız bir yer yoktur. Çünkü namaz kılacaksan Kur'an'la kırılacaksın. Ee, cenazen olsak sevabını Kur'an'la ölçeceksin. Mesela Uhud'da şehitler e, gömülecek. Şehitlere e, hangisini, işte bir mezara iki kişi koymak zorunda kalmışlar, hangisini öne koyalım Ya Resulullah dendiğinde net bir şekilde hangisi daha fazla Kur'an biliyorduysa buyurmuş. Bu onun Kur'an kadarsınız mesajını çok iyi anlayan bir nesil yetişmesini sağladı. Ve son olarak da Kur'an'dan bir şey öğrenip de onu unutanın ciddi vebale gireceğini tehdit etti. Kur'an'dan bir ayeti unutanın günahı kadar ağır bir günah göremedim ümmetimin içinde buyurdu. Dolayısıyla Kur'an'ı öğrenen delirmedikçe öğrendiğini unutmayı hiç hayal etmedi, edemezdi de zaten. Böylece Kur'an'la konuşan, Kur'an'la gören, Kur'an'la düşünen bir nesil çok kısa bir zamanda yetişmiş oldu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. <laughs>